Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Aa, bardağımı çöpe atayım. Çöpçü falan almamış. Lay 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 lay.
Ben geldim. Ben geldim.
Sizce ben komik miyim? Sizce ben komik miyim?
Geldim. Ben geldim.
Sizce ben komik miyim? Böyle böyle.
Ben geldim. Ben geldim. En sevdiğim müzik.
Aa dur. O bardağı çöpe atmayacaktım. Dur, dur.
En sevdiğim müzik. En sevdiğim müzik.
Dur, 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 dur.
En sevdiğim müzik.
Öf, öf, bardağım gitti.
En sevdiğim müzik. En sevdiğim müzik. En en sevdiğim müzik.
Çöplüğe gitme. Aa, döküyor, döküyor.
En sevdiğim müzik.
Canım bardağım, canım bardağım, canım bardağım, canım bardağım.
En en sevdiğim müzik. En sevdiğim müzik.
Aa, bardağım, bardağım.
En en sevdiğim müzik.
Iy, bur burada ne var be?
En en sevdiğim müzik.
Oley, bardağıma kavuştum. Bardağıma kavuştum.
Oo, ben bir yaşlı adamım.
Bardağıma kavuştum.
Oo, oo, ben bu.
Niye bardağımı çöplüğe götürüyorsun?
Çünkü o çöpteydi. Ben çöpü ne göreyim?
Bu ne? Pis kokular geliyor bundan.
<laughs> Çünkü o, o çok değişik bir çöp. Ben şunları neyse şöyle
Vay be, slime mı? Öf.
şöyle şunları yapayım.
Slime'a benzemiyor. Yoksa jöle mi?
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.